Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, Rehber Öğretmenim kanalına hoş geldiniz. Bugün e, T Y T sınavı ile ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Çok uzatmadan. E, T Y T yani diğer adıyla Temel Yeterlilik Testi. İşte sınava kimler girebilir? Sınav tarihleri ne zamandır? Sınav sonucunda elde ettiğim puanla nerelere, nerelere gidebilirim? Hangi bölümlere kazanabilirim? E, sınavın içeriğinde hangi dersler vardır? Bu derslerden kaçar soru çıkmakta? Aynı zamanda e, bu derslerin test ağırlıkları kaçtır? Bununla ilgili kısa bir video çekmek istiyorum. E, burada aldığım bilgileri ise e, ÖSYM'nin yayınlamış olduğu kılavuzdan alıyorum. Yani bilgiler tamamıyla geçerli bilgilerdir. Öncelikle temel yeterlilik sınavı yani T Y T sınavına kimler girebilir? İlk sırada işte lise son sınıfında okumakta olan öğrenciler, yani on ikinci sınıf öğrencileri, e, liseyi bitirmiş olan öğrenciler yani mezunlar. E, bunun yanında liseyi yurt dışında bitirmiş olan öğrenciler de T Y T sınavına girebilirler. Sınav tarihi ne zamandır? Sınav tarihi genel olarak Haziran aylarının ikinci haftasında cumartesi günleri oluyor. Tabi bu yıldan yıla değişiyor. Üçüncü haftası da olabilir. E, net tarihi ne zaman öğrenebiliyoruz? E, işte her yıl Aralık ayında e, ya da Ocak ayında e, ÖSYM o yılın sınav takvimini belirliyor. O sınav takviminde öğrenebiliyoruz. Ama genel olarak mesela bu senede on yedi on sekiz Haziran gibi yaptılar. Yani ikinci haftası veya üçüncü haftası gibi cumartesi günü oluyor. Peki T Y T sınavı sonucunda kazandığım, işte elde ettiğim puanla ben nerelere kazanabilirim? Ön lisans bölümleri, yani iki yıllık ön lisans bölümlerini kazanabilirsiniz, yerleşebilirsiniz T Y T puanıyla. Ee, bunun yanında yetenek sınavı ile girilen bölümler, bunlar dört yıllık da olabilir. İşte müzik öğretmenliği olur, beden eğitimi öğretmenliği olur, B E S Y O. Bu gibi bölümlere de T Y T puanı ile yerleşebilirsiniz. Bunun yanında polislik istiyorsanız, yani polis meslek yüksekokulu'na, yani P M Y O dediğimiz okullara yerleşmek istiyorsanız yine T Y T puanıyla yerleşebilirsiniz. Peki, e, T Y T sınavında hangi te-, hangi dersler, hangi testler bulunmakta? E, Türkçe, matematik, sosyal bilgiler ve fen bilimleri. Türkçeden kırk soru var. Matematikten kırk soru var. Sosyal bilgilerden yirmi soru var. İşte bu da tarih, coğrafya, felsefe ve din kültürü olarak ayrılıyor. Hepsinden beşer soru var. Din kültürü dersini gör-, görmeyenler için, din kültürü dersini almayanlar içinse ilave felsefe, e, ilave ek felsefe soruları var. Bu da yine beş adet, e, beş tane. Fen bilimlerinde ise fizik ve kimyadan yedişer soru, biyolojiden ise, e, altı soru bulunmakta.
E, peki bunların ağırlıkları, yani ağırlık yüzdeleri nasıl? Türkçenin, matematiğin, sosyalin, fenin. E, Türkçe ile matematik aynı ağırlığa sahip. Bunlar yüzde otuz üç, yüzde otuz üç. E, sosyal bilgiler ve fen bilimleri ise bunlar da eşit yüzde on yedi, yüzde on yedi. Toplamda işte yüzde yüz ediyor. Sınav süresi ise e, yüz otuz beş dakika. yüz otuz beş dakika olmakta. Toplamda yüz yirmi soru ve yüz otuz beş dakika. E, bunlar T Y T ile ilgili temel bilgiler. E, bu kanalımızın ilk videosu. Amacım e, size e, sınav süresince e, bilgiler vermek. Bunlar tabi temel bilgiler. Herkesin bildiği bilgiler ama bilmeyenler de olabilir. Onun için böyle bir temel giriş yapmak istedim. İlerleyen videolarımızda daha farklı konulara değineceğiz. A Y T'nin içeriğinden bahsedeceğiz. Ee, hangi bölüme kaç netle gidilecek? Bununla ilgili bilgi vereceğiz. Ee, sizler de eğer istediğiniz bir konu varsa, e, paylaşmamızı istediğiniz bir e, bölüm var ise e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz.